Bu bir. Bu iki. Bu da 3. İşaret fişeğini at. Kayıt. Evet arkadaşlar. Az önceki 3 işaret fişeğini attığımız yerde, yani bu Stalber'de 4. fişeği bulduk. Ve atıyorum. Şans işte. Başka bir şey değil. Az önceki 3 tane işaret fişeğim buraya düştü, tam bunun arkasına. Onu military, evet, Milta Power'dan bulmuştum, yani şuradan bulmuştum. 3 fişeği. Bir tane fişeği de bu Stalber'den buldum. 3 fişeği attıktan sonra. Şans. Başka bir şey değil. O da geliyor şimdi. Hı, attı. Bu da geliyor şimdi. İnşallah basmazlar şu an. Aynı ya, MK Groza falan. Zaten alacağımızı aldığımız için biz. Evet. Bize bir 6x veya bir 8x lazımdı. Ama bulamadık. Uçak nereden geçiyor? Bir sonraki an artık drop'un atılacağı. Oha, uçak ne kadar alçaktan geçti öyle ya. Oo, çok alçaktan geçti ha. Evet, drop'u aşağıya attı. Ta denizin içine mi attı bunu? Aynen ya, o ta denizin içine attı. 290 attı yani. YouTube atacağım bunu. İnşallah bu maç kazanırız.
Aynen aşkım, aynen.
295 atmıştı drop'u. Oraya basacağız şimdi. Yani 3 drop, 3 fişek burada attım. 4. fişeği de buradan bulup attım. Şimdi de 5. drop'a gidiyoruz. Tam aşağıda şu an. Haydi haydi haydi, yok yok yok, bunu yapma. 295. Drop buralarda olması lazım aynen. Drop buralarda. Oo, burada birisi mermi falan atmış ha yere. Demek ki burada adam var kanka. Burada adam var da bu drop nerede ama? Harbiden drop nerede? Oğlum buraya mermi atıp gitmişler ya. Oğlum 295'te değil miydi drop? Evet. Drop nerede? Ne? Drop yok. Oğlum drop yok. 295'e attı drop, evet. Şuraya attı hatta. Acaba evin arkasına mı uçtu? Neyse. Bir tane daha uçak geliyor hatta.
Enerjileri fulllayalım, basacağız. Evet, önümüzde çatışma var. Yakın. Baya yakın. Bak bak bak, yılana bak. Yılana bak, yılana. Nereden sıkıyorsun lan? Gördüm. Onlar kalkmaması lazım. Hı, geri zekalı işte. Bak bak bak, aklı sıra bana rush atacak. Oğlum geri zekalı mısın sen? Elimdeki M249'dan geri zekalı. Aklı sıra bana rush atıyor. Oh, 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 oh. Gidiyorduk. Vallahi gidiyorduk. Arkalandık. Az kalsın gidiyorduk.
Bana 556 lazım. Oo. <laughs> Yılan kardeş. Yılan kardeş.